Dakika seksen sekiz, Arsenal Ludogorets iki iki. Ha, kaptı Arsenal. Uzun bir top Mesut'a geldi.
Well, here's the first touch for Elneny.
Mesut al. Mesut götürür. Mesut götürür topu.
And there's no flag this time.
Kaleci üstüne aşırdı. Mesut sola çekti.
And Ozil with a chance to win it.
Ha, Mesut yatırdı onu. Öbürü de yatırdı.
It's Mesut Ozil.
Mesut vur. Vur.
And Arsenal have done it.
Vur. Gol! Mesut Ozil. Seni canım.
May have scored the winner here tonight.
Seni canım. Sen Allah'a kurban olayım. O nasıl değil Mesut? Ben böyle bir gol görmedim. Dilim eymanıma. <laughs> Yemin ederim Kur'an misal çarpsın. Böyle bir gol yok sevgili seyirciler. Böyle bir gol yok.
Bitter disappointment for Ludogorets.
Ben böyle bir gol görmedim. Getirdi Mesut. Hayatının golünü attı. Uzun bir topu aldı. Topu aldıktan sonra götürdü.
Ludogorets caught out by the long ball.
Kalecinin üstünden çıkarttı. Öbürü tumura getirdi, yatırdı.
And it was calmly done by Ozil.
Yerlerde sürüm süpürük oldular. Ondan sonra vurdu, gol oldu. Bak sen canıyım. Allah'a kurban olayım.
Knew exactly what he was doing.
Arsenal üç iki oldu. Ağır çekimde bak. Bak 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 bak.
And he left three Ludogorets players trailing in his wake.
Aldı topu getirdi. Am burada. Link kaldırır kalecinin üstünden.
That's a mark of real quality.
Ring indirir. Kaleci peşinden. Teo nereye gelirsen oğlum. Mesut'u aldı. O öbürü de geldi. Fıst.
Calmness at first.
Onu da yatırdı. <laughs> Ondan sonra geldi.
Done by Ozil.
Link. Öbürünü de yatırdı. Vur. Hop. Allah'ın kurban olayım.
Knew exactly what he was doing.
Canı yiyeyim seni. <laughs> Biz böyle maç anlatırız.
And he left three Ludogorets players trailing in his wake.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir başka spor programında görüşmek üzere.
That's a mark of real quality.